Adını yazdırdı. Geçen hafta Kurtdere'de baş pehlivan oldu. İşte şimdi tesadüf gelmediğini gösterdi ve ligde zirveyi zorlayan bir isim.
Daha bu yıl başpehlivanlığa mücadele etme hakkı elde etmiş. Kırkpınar'dan bu hakkı elde etmiş bir güreşçi Enes Doğan. Dikkat çekici bir performans ortaya koyuyor. İyi bir başpehlivanlık kariyeri başlangıcı yaşadığını söyleyebiliriz. Orhan Okulu Mehmet Yeşil Yeşil'i mağlup etti bir önceki turda. Evinde, mekanında kazanmayı amaçlıyor bir kez daha. Bu defa Yunus Emre Yaman'la karşı karşıya gelecek. Orhan Okulu. Yunus Emre Yaman Ordu'da Çatalpınar Sarıçiçek Yaylası yağlı güreşlerinde birinci olmuştu. Son olarak da Akyazı Akbalık yağlı güreşlerinde Serdar Yıldırım'ın finaldeki rakibiydi, ikinciydi. Ve İsmail Balaban. Özkan Yılmaz için son derece önemli bir müsabaka. Özkan Yılmaz burada kazanıp ilk otuz iki iddiasını sürdürme amacında olacak. Şu anda on bir puana sahip. Kazanırsa on üç puanla otuz ikideki yerini alabilir. Yakın rakipler arasında yoluna devam eden sadece Yunus Emre Yaman var.
Evet.
Fatih Atlı'yı, Osman Aynur'u, Mustafa Arslan'ı geride bırakma fırsatına sahip. Son derece zorlu bir karşılaşma olacak İsmail Balaban, Özkan Yılmaz karşılaşması. Mustafa Taş için de hani soruluyor ya izleyicilerimiz, ilk sekiz şansı var mı diye. Evet var ama bir hayli geriden gelip bu şansı yakalayıp o finalde alınacak ekstra on puanı hanesine yazdırarak sekize adını yazdırabilir.
Puanın gözünü oraya dikmiş zaten.
Bu ihtimal elbette ki söz konusu. Tüm detayları sizlere aktarıyor olacağız. Mustafa Taş ekranlarınızda.
Recep, beni burada dikkatimi çeken bir karşılaşma daha var. Erkan Taş, Yalçın Üncül karşılaşması. Bu da bugün on altıda dikkatle izlenmesi gereken bir karşılaşma gibi görüyorum.
Tabii Erkan Taş için sekiz iddiası var ki bir hayli önde bu iddia için otuz dört puana sahip şu anda.
Yalçın Öncül de otuz iki için direniyor. Erkan Taş bakalım onun o umudunu kıracak mı? Hayaline son verecek mi?
Şu anda Yalçın Öncül kendisini on iki, ilk otuz ikiye atmış durumda. Sağlamlaştırma amacıyla kazanmak isteyebilir. Tabii e, alacağı sonuca ve rakiplerin sonuçlarına bağlı olarak da otuz ikide kalabilir.
Evet.
Bu arada Ahmet Taşçı ustamız da Erkan Taş özelinde eğer sonucu odaklı kendini geliştirirse çok güçlü bir yapıya sahip olduğunu ifade etti. Ahmet Taşçı ustamız kimi işaret ettiyse mutlaka bir sıçrayış ortaya koyuyorlar ki Enes Doğan'ı geçen yıl işaret etmişti. Ahmet Taşçı ustamız yaşayan efsane. Cumhuriyet tarihinin iki altın kemerli ebedi sahibi baş pehlivanı. Benim de ustam, büyük gururla söylüyorum.
Son son e, altın kemerin altın kemerin sürekli sahibi son olarak o bu başarıya imza atmıştı.
Ona da sevgilerimizi gönderelim. Faruk, e, Ahmet Taş'a da buradan T R T adına sevgilerimizi yollayalım. Ona da emeğimiz var. Birçok final maçını anlattık. Altın kemerlerin ebedi sahibi olduğu karşılaşmaları T R T ekranlarında Türk seyircisine sunduk. Ahmet kardeşimize de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Serdar Yıldırım ve Ali İhsan Batmaz aynı puan skalasındalar. yirmi bir yirmi bir, yani birbirlerini şu anda ekarte edebilmiş. Çok dengeli bir kura çık- çıktı. Yani hakikaten bu çayırda acayip bir adalet dağıtımı var. Yani uhrevi anlamda çekilen kuralların hepsi birbirlerini kendi pehlivanlık karakteriyle sonucu tayin eden bir kura eşleşmesi söz konusu oldu.
Tabii Serhat Serdar Yıldırım e, yirmi dört puandı bu arada, düzeltelim. E, Ali İhsan Batmaz da yirmi dört puana ulaştı. Kemal Şahin'i geride bıraktı. İlk sekize adını yazdırmış durumda.
yirmi dört yirmi dört ikisi de.
yirmi dört yirmi dört ikisi de tabii e, herhalde Serdar Yıldırım yanar yanar Kurtdereli'de ve hatta Şahin Bey'de ilk turda kalması da seri başı olma şansı elde etmişti.
İlk sekizdeydi.
İlk sekizdeydi Serdar Yıldırım. Müsabakalar başladı. Günün son
Çeyrek finale, yarınki finaller gününe adını yazdırıyor.
Ali İhsan Batmaz'ın sekizdeki ilk sekiz için iddiası. Dolayısıyla daha e, Serdar Yıldırım için ilk sekiz fırsatı, şansı kalmadı. İşte geniş bir kez daha iki geniş ekranlarınıza geliyor Sarmakile. Bir an çözülmüş ama Serdar Yıldırım karşılık verememiş. Ali İhsan Batmaz
Şimdi tabii burada bir takım sesleri duyuyor seyircilerimiz Faruk.
sizlerle birliğiz.
Hemen belirtelim. Güreş alanının hemen yanında bir konser var. Buranın
Aynı zamanda bir festival çünkü.
festivali, festival coşkusunu kutluyorlar orada.
Yunus Emre Yaman'a nefes alma fırsatı vermedi Orhan Okulu ama akşam ezanı imdadına yetişti Yunus Emre Yaman'ın.
Çok büyük baskı kurdu çünkü.
Erkan Taş bu arada Yalçın Üncül'le karşı karşıya geliyor. Yine iki hedefi olan iki baş pehlivan. Erkan Taş'ın ilk sekiz, Yalçın Üncül'ün ilk otuz iki iddiası var. Hamza Öz Karadeniz ekranlarınızda. Karaman Hoca'ya yoğun itirazlarda bulundu. Bekir Er Yücel'le mücadele ediyor. Dördüncü turda Mustafa Taş da fırsattan istifade kenardan taktik alıyor. Ezan okundu, müsabakalar devam ediyor. İsmail Balaban, Özkan Yılmaz karşılaşması işte ekranlarınızda.
Evet, ezan Muhammed okunmuştur. Güreşlerimiz kaldığı yerden devam edebilir.
Yine yerde tutuyor. Şimdi bir tutladı. Sonuca gidebilecek mi? Orhan Okulu ters paçayı bulabilirse sonuca gidebilir. Şimdi yüklendi ama tam bir tam bir atış olmadı.
Bakalım septirebilecek mi oradan? Ali Gürbüz'ün yapmış olduğu ayağını da takarsa, ayağını taktığı takdirde karşı tarafa aktarabilir.
İşte şimdi
Evet.
Sarma kle çok güzel.
Orhan Okulu
İç kazıktan sol alay ayağıyla da kepçe yaparak net bir galibiyet elde etti Orhan Okulu. O bir Elmalı efsanesi.
Orhan Okulu kazanıyor. Adını çeyrek finale yazdırıyor. Elmalı efsanesi ifade ettiği gibi Recep Tosun'un Orhan Okulu.
Sol eli iç kazıkta septirdi oradan. Sonuca gidemeyince de sol ayağıyla da çok güçlü bir şekilde destek aldı ve kepçeledi. Orhan Okulu'dan net bir galibiyet.
İşte Enes Doğan, Serhat Gökmen karşılaşması. Şampiyonluk mücadelesi belki de. Ve İsmail Balaban işte geliş bir kez daha geliyor ekranlarınıza burada. Paça kazık tersine gitti. Tam anlamıyla hakimiyet kuramadı, çeviremedi, kaçırdı ama sonrasında hamlesine devam etti. Az önce Recep Tosun'un da ifade ettiği gibi iç kazıkta
Septirmek istediği iç kazıktan tam sonuca gidemeyince sol ayağıyla da kepçelemiş. Çok profesyonelce bir yeniş.
ne bulduysa fırsatını bunu kullanmış Orhan Okulu. Orhan Okulu, İsmail Koç ve Ali İhsan Batmaz çeyrek finalde Elmalı'da C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin altıncı ve son ayağında, şampiyonluk ayağında
İç kazık yan paçadaydı. Puanlama adeta Serhat Gökmen'e ilaç gibi geldi. Enes Doğan. Bakın tam puanlama anı gelmeden sol eli iç kazıkta paçayı da aldı. Çok güçlü bir şekilde yüklendi. Kalçasının üzerine dönmüş. Burada payanda yok.
yok.
Kesinlikle yok. Ama iç paçaya doğru yönelmiş. Bakıyoruz. Tam burada.
İmdadına yetişiyor adeta.
Şimdi e, talimatname ve yönetmeliklerde kule hakemleri çok iyi bilmekte. Eğer oyun içerisindeyse puanlama süresi dolsa da devam eder mi etmez mi? Tecrübeli kule hakemlerimiz bu doğrultuda talimatname ve yönetmelikleri işletirler. Sanırım daire düşmeden puanlama süresi dolmuştu büyük olasılıkla. Benim
Zaten e, yavaş gösterimde gördük. Çayır hakemi sürenin bittiğini işaret etmiş.
daha iç kazık ters paçaya yönelmeden. Evet.
Hamza Özkaradeniz ekranlarda, Kocaeli Başiskele Belediyesi Başpehlivanı. Eğer bu turu da geçerse Kırkpınar'dan sonra Elmalı Yeşilyayla Er Meydanı'nda da çeyrek finale kalmış olacak. Kariyer adına bence bu yıl iki büyük organizasyonda çeyrek finale kalarak büyük bir başarı ortaya koymuş olacak.
Feyzullah Aktürk Mustafa Taş mücadelesi işte ekranlarınızda.
Erken başladı. Daha doğrusu ilk başlayan çiftler.
Solda Mustafa Taş, sağda Feyzullah Aktürk. Çok dikkatli iki baş pehlivanda.
Er meydanında kesinlikle sivil vatandaş gezmesin. Lütfen sahayı çok acele boşaltalım.
Çok uzaklar birbirlerinden.
Diğer mücadeleler de başladı. Bakalım puanlaması, puanlama aurası çok yüksek olan Feyzullah Aktürk mü yoksa bir kontra hücum dehası Mustafa Taş mı? Adını çeyrek finale yazdıracak.
Bekir Er
Diğer her an puan çıkabilir.
Hamza Özkaradeniz
Evet hemen evet bakıyoruz. Diğer tarafta Enes Doğan, Serhat Gökmen'i
baş pehlivanla
mağlup ederek C W Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin şampiyonluk umudunu yarına taşıdı.
Yol, yoluna devam ediyor. Enes Doğan kazandı. Serhat Gökmen'i mağlup etti Enes Doğan. Adını çeyrek finale yazdırdı. Şampiyonluk için yürüyüşüne devam ediyor Enes Doğan.
Yan kazık, yan paçada çok güçlü dedik. Gençlik ve dinamizmiyle Serhat Gökmen'i çok yıprattı orada. Ve müdafada geç kalan Serhat Gökmen mağlubiyeti artık kabullenmiş oldu bir noktada Enes Doğan.
Hamza Özkaradeniz'de Bekir Eryücel'i puanlamada yendi. O da çeyrek finale çıkan isim oldu.
Yan kazık, yan paçada, evet.
Yoluna devam ediyor Enes Doğan.
E bu da Hamza Özkaradeniz'in evet Bekir Eryücel'le yanbaş denemiş. Göğüs çaprazıyla budadı, beline girdi ve işte bitiriş darbesini de tam güreş alanının dışında, evet işte burada tam hakimiyet söz konusu ve Hamza Özkaradeniz de çeyrek finalde. Çayır'da üç çift kaldı.
İsmail Balaban, Özkan Yılmaz onlardan biri. Feyzullah Aktürk Mustafa Taş mücadelesi devam ediyor. Erkan Taş Yalçın Öncül karşılaşması. Bunun yanında İsmail Balaban Özkan Yılmaz mücadelesi. Kaan İnan ve Muratcan Başbu yönetiminde çok tecrübeli bir ekip bu müsabakaları sizlere aktarıyor. İsmail Balaban kazandı. Adını çeyrek finale yazdırdı. Özkan Yılmaz'a üstünlük sağlıyor. İki müsabaka kaldı dördüncü turda. İki çeyrek finalist belli. Şampiyonluk iddiasındaki Enes Doğan yoluna devam ediyor. Bunun yanında İsmail Koç, İsmail Balaban, Ali İhsan Batmaz Orhan Okulu, Hamza Özkaradeniz yollarına devam eden diğer baş pehlivanlar çeyrek finalist oldular. Feyzullah Aktürk, Mustafa Taş ve Erkan Taş Yalçın Öncül karşılaşmaları ise sürüyor. Kuzenler, Taş kuzenler halen er meydanındalar.
Yalnız Fer Feyzullah Aktürk özelinde bir parantez açmak isterim ki aynı gün içerisinde hem tarihi Kırkpınar eğer Gali Mustafa Taş yapmış olduğu mücadeleyi lehine çevirirse, kazanırsa aynı
İşte, işte bu Feyzullah Aktürk'ün Mustafa Taş'a üstünlük sağladığı anlar.
Feyzullah Aktürk'ün son anları.
Tam bir üstünlük kurabilmiş ve önden sonrasında da işte müsabakadan üstün ayrılıyor Feyzullah Aktürk. Mustafa Taş'ı mağlup etti. Çok dikkat çekici bir performans ortaya koyuyor.
Erkan Taş'ın son anları.
Bu da Erkan Taş'ın yine kazandığı an. Yalçın Öncül burada bu arada Erkan Taş mağlup ettikten sonra Yalçın Öncül bakalım nasıl bir konumda bitirecek organizasyonu. dört puan almış durumda. on iki puanla tamamladı. Şu anda ilk otuz ikiye adını yazdırmış durumda. Orada da kalacak gibi duruyor. Çünkü arkasından gelecekler arasında Bekir Eryücel de kalmadı.